iki bin yirmi iki Başarı ve Kariyer Ödülleri'ne hoş geldiniz.
Sırada yılın yenilikçi bilişim markası var. SODEC Technologies ödülünü almak üzere Genel Müdür Hasan Cem Dertli'yi alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Hızlı yürümeyin, hızlı yürümeyin. Kendinizi acele etmek zorunda hissetmeyin. Hiç önemli değil. Tebrik ederiz. Ben hemen mikrofonu vermek istiyorum.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, öncelikle bu organizasyonu düzenleyen ve emeği geçen herkese teşekkür ederim. Çok da vaktinizi almadan biraz SODEC'ten bahsetmek istiyorum. SODEC olarak finans ve teknoloji sektöründe yapay zeka tabanlı çözümler geliştiriyoruz. Ee, özellikle yüz tanıma ve kimlik doğrulama üzerinde global arenada ülkemizi temsil etmeye çalışıyoruz. Bu ödülü bize ver, la, bize, bize verip layık gördüğünüz için çok teşekkür ederiz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Tebrik ederiz tekrar.